Tiki taka, tiki taka. Schneller!
Ya bu sular nasıl geliyor buraya? Devam, davay, davay.
Schneller!
Oo, Fenerbahçe, oley.
Achtung, Achtung!
Evet. Bütün su çocuğa geldi, bütün su. Oğlum geri gidiyor. Devam. Çok güzel değil mi? Üşüdün mü? Tamam, birazdan geçecek. Birazdan geçecek bir tane. Bak böyle takmasın. Aa, devam. Bak.
Evet, denize gideceğiz bundan sonra. Nereye gideceğiz? Çek, çek, çek.
Olmuş değil mi?
Çek, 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 çek.
Bak bak yanım kaymış. Bak ne kaymış.
Hiçbir şey olmaz anneciğim.
Devam, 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 devam. Davay, davay. Davay, davay.
Sağ taraf çek.
Sağ taraf.
Haydi. Biraz daha kuvvetli.
Oo, sol taraf güzel.
Devam, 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 devam.
Серьезно?
Haydi.
Oo, Batuş bak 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 Batuş.
Stop.
Bak bak şey olmaz.
Так, я
Böyle yap, böyle yap.
Так.
Çok güzel değil mi?
Baba.
Serhat abinin ilk ıslandığını videoda seyredeceğim yani.
Baba.
Yerlere yatacağız gülmekten akşama.
Yeşilçam'da kuş ayında nasıl tepkiler buradan sonra bu diyorlar ya.
Abi aşırı soğuk ondan.
Öyle mi diyorsun? Biz o zaman onu yaşıyoruz.
А как мы обратно поедем тогда?
Нас заберут машину.
Eylül'de buz gibiydi her yer.
Да подожди, ну мы должны приехать, по идее, туда.
Çok iyi.
Нас же увезли в другую сторону.
Birazdan geçecek oğlum.
А мы не поехали еще?
Bir şey olmaz Eylül'ün buruşu.
Нет.
Наш этот? Нет?
Ты видишь по асфальтированной этой хрени.
Çanakkale.
Bundan sonra Antalya'da denize girince hamama girmiş gibi hissedersiniz.
Aynen. Mutlu muyuz? Evet. Ya. Dün yok parmağım ağrıyor. Yok 1,5 saat yol gidilir mi?
Bu yola niye geldik biz? Hala gideceğiz mi deyip duruyordu.
Seneye de annemle babamı getirelim.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Anneni. Annen girecek suya girecek.
Oradan sapacağım seni.
Держись, сейчас.
Evet, haydi bakalım. Sol tarafa bakın beyler, orası kurumuş ama gayet güzel. Beyler Rusya'da savaş çıktı saplarlar söyleyeyim, adam çok güçlü. Sağlam direkt çekiyor valla.
Туда?
Да.
Ne?
Налево.
Oo, ver coşkuyu. Devam.
Ne diyor? Biz gelmiştik.
Вода! Вода! Вода!
Stop, stop, stop. İşte bu be. Marojna, marojna. Devam.
Yanlış yola girdim.
Nasıl ağaçların altından nasıl geçtik oğlum? Yanlış yola girdik. Ne taraftan gideceğiz? Göster çabuk. Söyle abi, söyle. Dokun. De ki bu taraftan de. Dokun. Yanlış götürüyor bizi. Devam.
Anam bu da ne
Oh. Stop, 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 stop.
Avarya, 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 avarya.
Fine, fine bebeğim, fine.
İyi bayramlar.
Машина.
İyi bayramlar size de.
İyi bayramlar Hacı abi.
Selamlayın halkı. Selamlayın halkı.
Abla köpürtüyor valla.
Смотри, там у кого-то, Вася, палатка, вон, смотри, стоит прямо у этого.
Да-да-да.
Burada mı duruyordu eskiden? Bir gözleme.
Geldik mi Tavas'a?
He. Kalkmış mı galiba? Geldik mi ya?
O zaman buna bir iki daha gireriz ya.
Geldik mi?
Oo, size söylemiştim ben.
Ne istiyorsun anne? Bundan mı? Al. Al çiçeği. Bir şey değil çiçek. Bunu mu?
Çek! Çek! Çek!
Biraz alayım.
Çek! Daha güçlü. Daha güçlü. Oo, geliyor. Sivas, pardon Sivas. Sivas.
Hadi bir daha be.
Çok güzel.
Aa, Erol'u burada atmıştım.
Ne abi?
Yüzmek isteyen.
Yok abi.
Aynen burada atmıştık arkadaş.
Ha, ben Erol'u burada atmıştım suya. Tam şurada oturuyordu. Lak verdi yanımdaydı.
Evet abi videoyu kapatın şimdi.
El sallayın çocuklar.
Şu anda videodayız abi.
Evet çekiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Evet, hazır mıyız?
Abi sendeyiz.
Hazırız.
Herkes yüzme biliyor değil mi?
Yo ben bilmiyorum.
Yok baba yok.
Vallahi bilmiyorum.
Yüzümüzü...
Abi şimdi akıntıya geldim, stop dedim ya. İpe yapış, içe doğru meyil ver.
Tamam. Tamam ben ya oraya otururum.
O ister otursa ha şimdi düştüğü zaman panik yapmanıza gerek yok.
Tamam.
Soğuk olduğu için bir anda şok yaşıyorsunuz, panikliyorsunuz.
Yo ben ha sıkıntı yok. Ha ölümü beklerim.
Sıkıntı yok, ben iterim abi
Heh, ondan sonra 7 litre.
Düştüğünüz zaman şu yere yapışın, şu şekilde sırt üstü,
düşmeyeni.
Aynen.
suya kendinizi bırakın yeterlidir.
Evi seni rahat tutur be.
Öyle 7 litre su içiyorsunuz ondan sonra.
Cumburlop.
Ben zaten tırsıyorum şu anda.
Bunu da bakayım ben.
Sen bak böyle.
Çok hareket etme düşersen.
Kocanı atayım mı?
Ha? Ben düşersem ölümü bekleyeceğim.
Düşersen çok hareket etme.
Bir şey olmaz ya
Düşersen hareket etme.
<laughs> Yok be ablam ne olacak ya?
Kocam da kocam.
İyi ki bir kocam var ya.
DJI neredesin?
Evet, haydi bakalım.
Hay. Vira vira.
Ah mı?
Verin coşkuyu. Babanız da bu kürekçiydi be.
Olayın var ya en şeyi bura. Şurayı atlattık mı gerisinde bir şey yok.
Batuş, ne haber? Uyuyor musun yoksa ayakta?
Haydi bakalım, haydi.
Abi
Helal olsun. Devam et. Haydi.
Sağ taraf versin biraz, sol bırak.
Devam et abi, devam et. Dümen ben de devam.
Sağ tarafta iş yok, sol
Hep beraber
nasıl?
hızlı gidiyor.
çek, beraber.
Abi bana
Haydi.
Akıntı var abla burada.
dümenci diyorlardı sabahtan beri arabada.
Devam, haydi. Haydi. Hop.
Ya hak.
Hop. Hop.
Ne oldu şimdi?
Başlıyoruz.
Tutuyor muyuz?
Bırak açarsın.
Başlıyoruz.
Tamam, stop.
Küreklerden tutun, iplerden tutun. İplerden tutun. Heyecan yok. Sivasspor heyecan yok. Heyecan yok. Ya sen öyle gibi kürek kürek.
Oğlum hep kendini ıslanmış.
Kürek beyler. Su mis gibi, su mis gibi beyler. Bitti. Bütün heyecan bu kadar.
Bu kadar mıydı?
%70'i bu. Bundan sonrakiler böyle değil.
Daha başka yok. Bir tane daha var, tamam işte. Sonra ben çekecek.
Bu zaten insana bu veriyor. Diyor ki aa bura böyleyse bugün bitmez diyor, tamam mı? Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Tecrübe aktarıyorum ha.
Amcaya.
Can. Dayı burnuna iyi çek dayı.
Amca yalnız nasıl tutuyor kendini?
Burada şey yapanlar var biliyor musun? Dalıyorlar, şey arıyorlar. Takı makı yüzük.
Takı, yüzük, gözlük.
Abi arada tekrar bir tane tarih var.
Mantıklı. Ayvadan çoktur.
Ya
Evet, onu da süzgeci yalanmasınlar doğal.
DJI gitti değil mi?
Yüzer misin bu soğukta sen? İyi.
Göreceğiz. Bütün de
zaten girmiş kadar olduk.
Nevine bak Emre.
<laughs> Girmiş kadar olduk zaten.
Yani telefon gitti herhalde.
Yok baba ben söyleyeyim size bu fragman ya bu dalın var ya.
Aşağısı güzel, aşağısı.
O soğukta ben de girmek istiyorum şu anda ama şeker gitsin. Ama var ya ilikleriniz ömür boyu ısınmaz.
Yavaş yavaş, haydi bakalım.
He.
Öndekileri yakalasak mı acaba bunları böyle?
Merhaba abi, iyi bayramlar.
Arada satacağız abi, arada var öyle. Onlarla beraber.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar. Her coşkuyu. Babacım kürek çekeceğim mi? Ama ben çekemiyorum, kolum ağrıyor, herkes çekiyor.
Evet, haydi
Hadi biraz da sen
Yap.
bakalım, devam edelim.
çek Mustafa'ya.
Gel yanıma.
Çekelim, haydi. Hop.
Ha çekiyormuşuz, dur. Dur bekle. Dur. Sağ taraf çalışmıyor.
Sabahtan beri abi çalışıyoruz da akıntı sağa doğru bugün o yüzden.
Sağ taraf. Sol çalışacak yoksa. Sol çalışacak, sol.
Kol niye çalışsın? Sen çalışacaksın.
Hep beraber abi, beraber, beraber, beraber.
İstediğiniz kadar yapın.
Merak.
Arkada da şey yapıyor. Burada duracağız.
Beraber çekelim.
Ben olsam var ya kafana kürekle vururum kafana.
Haydi bakalım, devam edelim.
<laughs>
Devam, devam, devam,
Evet.
Soldan mı sağdan mı?
devam, devam.
Oo, arabaya bakın.
Baba es.
Bu yeni gelmiş.
Tamam, böyle Yavrum güzel gelip orada bırakalım inelim buyurun. Hadi bakalım.
Evet. Bira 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 bira.
Evet, buyurun.
Başlıyoruz.
Neye başlıyoruz oğlum?
Terlikleri şurada fotoğraf çekelim şurada.
Taşlık yerler ama haberiniz olsun.
Ayağım
Terliklerinizi çıkarmayın, taşlık yer. Yalnız su o kadar soğuk değil Emre.
Yok ya, kimse güzel ya.
Su güzel ya.
Eray gir gir, su çok iyi. Ama biz ölümü gösterdik, sıkmaya razı ettik.
Ha?
Boş ver.
Oo, gel Batuş'um.
Oo, bayağı iyi.
Gel anne.
Bu taraftan, bu taraftan. Gel.
İnsanı geniş tutar.
Yavaş Emre, yavaş.
Yavaş. O ittiriyorsun adam düşürüyor ağzını.
Bir şey olmaz ya.
İyi, iyi.
Bakın.